CHP'nin bugün Suriye'den sığınan mültecilere takındığı çirkin tavır aslında kendi tarihinden tevarüs ettiği bir tavırdır. Bugün Suriyeli mültecilere karşı çok çirkin, kaba bir tavır takınan CHP, kendi tarihinde de zaten bunu defalarca tekrarlamıştır. Şöyle CHP'nin tarihine bakalım bunu görürüz. Bakın size burada son derece dramatik, son derece çarpıcı bir örnek vereceğim. CHP'nin 10 yıllar boyunca üstünü örtmeye çalıştığı, unutturmaya çalıştığı bu olay maalesef gerek Türk, gerek Azeri tarihine acı bir hatıra hatıra olarak kazınmıştır. 1945 yılında 146 Azerbaycanlı aydın Stalin zulmünden kaçıyor. Bakın çok ilginçtir. Aras Nehri üzerinden Boraltan Köprüsü'nü geçiyorlar. Ve Türkiye'ye sığınıyorlar. Azeriler öz kardeşlerinin yurduna gelip öz kardeşleriyle kucaklaşıyor. Stalin Türkiye'den bu Azerilerin derhal iade edilmesini istiyor. Dönemin CHP hükümeti Aras Nehri'nin kenarındaki sınırdaki karakola telgraf çekiyor ve mültecilerin iade işleminin gerçekleştirilmesini istiyor. Karakol komutanı gözlerine inanamıyor. Kulaklarına inanamıyor. Emri defalarca teyit ettiriyor. Ancak Ankara'dan, CHP hükümetinden kesin ve net emir geliyor. Azerileri teslim edin. Durumu anlayan Azeriler Türk askerlerinin boynuna sarılıp yalvarıyor. Ne olur bizi teslim etmeyin. Bizi burada siz kurşuna dizin, kendi toprağımızda, kendi öz kardeşimizin, kendi bayrağımızın altında bizi öldürün diyor. Ancak Ankara'dan gelen emir net. Karakol komutanı çaresiz, 146 kadar Azeri'yi teslim etti. Boraltan Köprüsü'nü geçen Azeriler köprünün hemen karşısında Türk askerlerinin, Türk subaylarının gözleri önünde elleri bağlanmış olarak infaz edildi. Karakol komutanının bu elim manzara sonrasında intihar ederek canına kızdığı söylüyor. Bu acı hadiseden geriye çok ama çok acı bir ağdın dizeleri boraltan bir köprü. Aşar geçer arası. Yusan aras suyla çıkmaz yüzün karası. Düşman bekler karşıda önüne kattı beni. Can alınan çarşıda kardeşim sattı. Dönüp seslendim geri. Merhametsiz birim. Beni siz vursaydınız şu gavurun yeri. işte İşte budur. Cevabı budur.